Merhaba, hoş geldiniz. Eğer videoyu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanala abone olup da daha başka videolar izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ecole, ecole kırk iki programından bahsedeceğiz. Nedir? Türkiye'ye ne zaman gelmiştir? E, ne amaçla kurulmuştur? Bundan bahsedeceğiz. Ecole, ecole kırk iki okulları e, Fransa'da kurulmuştur. Fransa'da oluşturulmuştur. Uluslararası çapta yazılımcı bireyler yetiştirmek için kurulmuştur. Fakat çok önemli bir nokta, öğretmenleri yoktur. Öğretmen yoktur bu programda. Bakın görüldüğü gibi eğitim programı üç ila beş yıl arasında değişebilmektedir. Fakat söylenen bir kavram vardır ki üç ila beş yıl arasında değişmesine rağmen şöyle bir olay vardır. Eğitimin ilk yılında bile işe yerleşenlerin olduğu Fransa'da söyleniliyor. Peki e, hakkında kısmını bir okuyalım. ecole kırk iki okulları nedir? Geleceğini kodla diye bir başlıkla bakılıyor. Bakın iki bin on üç yılında Paris'te kurulan ecole kırk iki bugün yirmi ülkede aktif. on binin üzerinde öğrencisiyle diyor dünya çapında en iyi kodlama okulu olarak biliniyor. Türkiye'de geldi, İstanbul'da faaliyetine başladı diye bakılabilir olaya. Peki ön koşul yok, diploma veya ön eğitim şartı yok. Bakın ön koşul yok, diploma veya eğitim şartı yok, öğretmen de yok, dikkat, sınıf ve eğitim ücreti de yok. Çünkü öğretmen yok ama ee, ne diyor? Proje temelli birbirinden öğrenme var. Ne var? Proje temelli e, nasıl oluyor? E, hep birlikte öğreniyorsunuz. Proje temelli, görev bazlı gidiliyor, puanlama var olduğu söyleniyor. Puanlamalarla beraber bir gidiş var deniliyor. Hadi bakalım birazcık daha detay görelim. Şöyle yapacağız. S S S. Sıkça sorulan sorular. Hadi buraya gelelim. E, birbirinden öğrenme ne anlama geliyor ya bakalım. Öğrenci öğretmen ilişkisi yerine öğrenciler arasında öğrenmeye dayalı bir eğitim diyor. Ne diyor? Öğrenciler birbirlerini öğretir ve birbirlerini değerlendirir. İlk aşamada tabii ki bu. E, ne geliştiriyor bu da? E, çok e, istenilen e, takım çalışmasını güçlendiriyor. Eleştirel düşünmeyi, grup çalışmasını güçlendiriyor ve iletişimsel becerileri güçlendirdiği söyleniyor tabii ki. Oyunlaştırılmış bir program dedik. Puanlar veriliyor. Ne demek bu? Şöyle, dokuzuncu seviyeden sonra ilk stajınıza başlarsınız diyor. yirminci seviyeden sonra son stajına katılarak yirmi birinci seviye projesi ile program tamamlanır ve size uluslararası sertifika verilir, verilir diyor. Arkadaşlar projeleri kim değerlendiriyor? Projeleri kırk iki pedagojik ekip değerlendiriyor öğrencilerden sonra. Kayıt şu anda olunamıyor başvura basıldığında gözlemlediğim kadarıyla. Kayıt şu, şu anlar bak kaydola bastığımda şu anda geçici olarak durdurulmuş ama devam edecektir. Lütfen ee, bunun hakkında daha fazla bilgi edinin. Bu siteye girin. E, nedir site? E, kırk iki istanbul nokta com nokta tr. Başka şehirlerde de açılacağı söyleniyor. Eğer verim alınırsa kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumunuzu esirgemeyin lütfen.